Kardeşler, bu o kadar önemli bir şey ki unutulmuş sünnetlerdir. Şükür secdesi yaşadığımız yüzyılda unutulmuş sünnetlerdendir. Hemen teyit edelim. Kardeşler, geçirdiğiniz son iki üç yıl içerisinde, son iki üç seneden bahsediyorum. Sadece Allah'a şükretmek için, size verdiği iki tane göz nimetine şükretmek için şükür secdesi yaptınız mı? Evinizde böyle yatarken ya bir abdest alayım da sadece bir şükür secdesine kapanayım. Secdede üç beş dakika Rabbime dua edeyim, bana bu gözleri verdi. Komşularımdan gözü olmayanlar da var. Bana bu gözleri bedavaya vermiş. Sadece şu gözlerim için bu akşam bir şükür secdesi yapayım diyen var mı aranızda? Allah için el kaldırsın. Yok. Yok. Unutulmuş sünnetlerdendir bunlar. Unutulmuş. Ama bak futbolcu, Müslüman futbolcu gol atıyor. Golden sonra tak secdeye kapanıyor. Bu sünneti ihya etmeye çalışıyor. İnsanların gözü önünde bunu yapıyor. İnsanlar basit bir dünyevi menfaatim için golü attığım zaman bana prim veriyorlar. Dünyevi menfaatim için gol atıyorum, seviniyorum. Allah bana bu golü atmak için nimet, bu gücü, kuvveti ve bu zekayı verdiği için Allah'ıma şükrediyorum. Bu şükrü yaparken de size bir hal lisanıyla tebliğde bulunuyorum. Ey kardeşler, gollerden çok daha kıymetli olan şu gözler için Allah'a secde edin. Ki ruhi sıkıntılarınız ortadan kalkıversin. Kardeşler, Allah rızası için bu derviş sizden rica eder. Evinize gittiğiniz zaman bu akşam iki dakika şükür secdesi yatın. Nasıl yapıyoruz hocam? İçimizden şöyle niyet ediyoruz. Niyet ettim Allah rızası için şükür secdesi yapmaya. Abdestli bir şekilde direkt Allahu Ekber diyoruz, secdeye kapanıyoruz. En başta ne yapıyoruz? Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la. Üç defa namazda yaptığımız gibi. Sonra Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'ımıza hamdolsun. Dedikten sonra Türkçe olarak istediğin duayı yap. Sana Allah'ın verdiği nimetleri bir gözünün önünden geçir. O şükürde, secdede bir gözünün önünden geçir. Sana ne verdi? Neler verdi? Hepsini tabii ki sayamazsın. Ama o anda üç, beş, sekiz, on gözünün önüne ne geliyorsa bunların tamamı için Allah'ım gözüm için sana şükürler olsun. Allah'ım çocuğum yoktu, sen bana çocuk verdin. Sana şükürler olsun ya Rabbi. Namaz kılmıyordum, bir sohbete başladım. Sen bana namazı nasip ettin. Bu namaz herkese nasip olmaz Allah'ım. Sen bana bunu kolaylaştırdın. Sana şükürler olsun ya Rabbi. Şunu yapın be kardeşim. Şunu yapın Allah için. Bak göreceksin nasıl feyiz geliyor. Nasıl gönlün inşirahla doluyor. Nasıl zekan keskinleşiyor. Nasıl dilin dönmeye başlıyor. Dönme, dönmez dediğin, kekeme dediğin dilin dönmeye başlıyor. Allah, azaları konuşturan Allah seni mi konuşturmayacak? Hocam ben İslam'ı tebliğ etmek istiyorum ama dilim dönmüyor. Konuşamıyorum, anlatamıyorum. Kardeşim, dil dediğin nedir ki? Bir et parçası. Dili konuşturan Allah'tır.
Allah Teala ayet-i kerimede azalarımızdan bahsediyor. Mahşer günü konuşacak olan azalarımızdan. Ne diyecek azalarımız? Siz böyle nasıl konuşuyorsunuz? O bedenin sahibi, o ruh azalara diyecek ki ya ben susuyordum. Siz benim günahlarımı anlatıyorsunuz. Ey el, ey ayak, ey göz, ey kulak. Benim işlediğim günahları nasıl anlatıyorsunuz? Siz konuşamazsınız. Azalar ne diyecek? Antekanallahu anteka kulle şey. Ey kul, ey Allah'ın kulu. Her şeyi konuşturan Allah bizi de konuşturuyor. Şimdi şu dili, şu et parçasını konuşturan Allah, şu dili Allah yoluna sevk ettiremez mi? İslam'ı anlattıramaz mı? Buna gücü yetmez mi yani? Sen Allah'ın gücünün sınırlı olduğunu mu düşünüyorsun? Hayır, vallahi sınırlı değil. Şu yağ parçasını gördüren Allah, şu yağ parçası. Göz nedir? Yağ parçasıdır. Yağ gördürüyor. Bu onun kudreti, kuvveti. Yağ parçasını gördüren Allah kalbinden bir perdeyi kaldıramaz mı? Gönül gözünü açamaz mı? Bu onun için kolay değil midir kardeş? Sana Efendimiz Aleyhisselam'ı gösteremez mi gönül gözünde? Sana üstadını, şeyhini gösteremez mi gönül gözünde? Sana Kabe'yi ziyaret ettiremez mi o Allah? Bir anda dünyanın bir tarafına götürdüğü şeytanın, şeytan Allah'ın düşmanıdır. Bir anda dünyanın bir tarafından öbür tarafına gidiyor. Şeytan gidebiliyor da Allah'ın sevdiği bir kulu, bir dostu gidemez mi? Allah onu götüremez mi? Gücü yetmez mi? Kardeşler, vallahi biz bu Rabbimizi tanımıyoruz. Biz Mevlamızı tanıyamıyoruz. Gücünün farkında değiliz. Farkında değiliz ki kimden istememiz gerektiğini bilmiyoruz. Allah rızası için bu sohbet bir vesile olsun. Bir uyanışımızın vesilesi olsun. Şükür secdesine bizi itsin. Feyzin bir manası nedir? Rüzgar demektir. İten demektir. Arka taraftan iter. Namaza başlayamıyorsun. Yıllarca cuma vaazına gitmişsin. Namaza başlayamamışsın. Feyiz alamamışsın. Sekinet inmemiş. İki tane tasavvuf sohbetine geliyorsun. Üç tane hadis ayet işitiyorsun. Dördüncü hafta namaza başlıyorsun. Bu nasıl bir şey bu? Yıllarca cuma vaazına gittin sen. Ha cuma vaazı, ha bu vaaz. Bir yerde feyiz var, bir yerde feyiz yok. Bir yerde bir şeyler eksik. O rüzgarı Allah Teala sırtından ittirmemiş. Süleyman'ın rüzgarı gelmemiş sana. Seni namaza tetikleyecek, namaza doğru itecek, görünmeyen bir güç, görünmeyen bir el sana dokunmamış. Kardeşim, Allah'ın mescitleri olan bu mescitlere geldiğimiz zaman melekler bizi kavrar, bize hayır duası ederler. Allah Teala ayaklarınızı bu yolda sabit kılsın derler. Biz de deriz ki amin ya mu'in, amin ya mu'in.